Hepinize arkadaşlar, ben Efe, bugün sizlerle üçlü mü daha iyi, ikili mi daha iyi onu göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu orijinal. Orijinal diyorlar sözde. yirmi beş liralık bu. Bu da abi on liralık üçlü. Bakalım hangisi daha güzel. Şimdi onu size göstereceğiz. İlk önce yazın arkadaşlar. İzlemeden sen, sizce bu mu daha iyi yoksa bu mu daha iyi? Bunu yorumlara yazın. Evet arkadaşlar. Şimdi ik-, ikili mi daha iyi, üçlü mü daha iyi? Onu size bunu orada anlatacağız. Arkadaşlar ikili şöyle bir şey var. İkili biraz daha yavaş dönüyor. Bakın şimdi göstereyim. Gördüğünüz gibi yani gitti. Şimdi üç, üçlere bakalım. Bak görün, bu yirmi beşlik, bu onluk. Hangisi daha iyi dönüyor siz karar verin. Şimdi arkadaşlar bunu yap, bunu yapıyorum. Arkadaşlar bu da on liralık. Görüyorsunuz. Sizce hangisi daha iyi? Anladınız zaten siz. Abi bunu yirmi beş liraya aldım. Kazık çıktı ya. Bu daha iyi dönüyor. on liralık düşünün. Hem bunun daha güzel kapağı var. Bakın yerde dönüyor. Bu havada bile zor dönüyor. Allah'ım ya. Şimdi arkadaşlar kilometre tutacağız bakalım. Ne kadar hızlı dönüyorlar. Şöyle şifresini yazayım ben. Evet. İşte bu kamera benim telefonum, bu babamın telefonu, o yüzden kırık yani. Şimdi başlayalım. İlk önce şununla başlayalım. Şu üçlüyle on liralıkla. Kapağı da var hatta, şöyle görüyorsunuz. Çok güzel yani. Şimdi abi ama bir dakika bir dakika bir dakika. Evet başladı. on bir kırk dört. Evet. Şimdi şurada kalsın. Şimdi yirmi beş liralık orijinal sözde olan stres çarkımıza bakalım. Şimdi arkadaşlar çeviriyoruz. İyi izleyin. Evet arkadaşlar. Gördünüz. Orijinal diye aldığınız şey beş saniye döndü. Görüyorsunuz. beş saniyeden az döndü aslında. Bir, bir, bir kere daha çevireyim. Tam beş saniye. Abi on liralık şey ya. Bakın daha hem kapağı falan da var. on liralık. Geldi dönüyor. Bu da havada dönemiyor. Havada dönemiyor sen. Nasıl yirmi beş lirasın? Çok sinirlendim ya. Arkadaşlar buradan ikili mi daha iyi, orijinal mi daha iyi, on liralık mı daha iyi?